Aa, anne, ne yapıyorsun bu boncuklarla? Ablana bir kolye yapacağım. Toplam seksen üç tane boncuk var burada. Şimdi kenara yirmi sekiz tane mavi boncuk ayırdım. Tahminen kaç tane boncuk kaldı sence? Tahminen mi? Nasıl tahmin edebilirim ki anne? En yakın onluğa yuvarlayarak. Hmm, anladım. Hadi tahmin et bakalım. Maviler hariç kaç boncuk var tahminen? seksen üçü en yakın onluğa yuvarlarsak seksen yapar. yirmi sekizi en yakın onluğa yuvarlarsak otuz yapar. seksenden otuzu çıkarırsak elli kalır. Tahminen elli boncuk var burada anne. Harikasın. Hadi bir de mor boncukları ayıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. yirmi sekiz tane mor boncuk varmış anne. Aa, mavi boncuklar ve mor boncuklar eşitmiş demek ki. Eşit ne demek anne? Yani bu iki sayı aynıymış, dengedeymiş demek. Eşitliği ifade etmek için iki sayı arasına eşit işareti konulur. Eşit olmadığında hangi işaret konulur anne? Eşit değildir işareti. Ablamın en sevdiği iki renk, mavi ve mor. Çok güzel bir kolye oldu bu. Evet, çok mutlu olacak gördüğünde. <laughs>